Start verildi ve 2011 yılı Uluslararası Malazgirt Koşusu başladı. Toplu bir startın ardından dış kulvardan Hilal Zaman ve iç kulvardan yürüyen 3 numaralı Mert Kal önde buluştu. 1400'e doğru gidilirken bu iki arasında müşterek liderlik mücadelesi var. Onların 3 boy kadar gerisinde 1400 geçilirken 3.lüğe 6 numaralı Burning Fancy sokuldu. Burning Fancy'nin 2 boy kadar gerisinde 4. No Risk El Mori'yi izliyorum. 13 boy kadar gerisinde 1 numaralı Besleney. Besleney'in 2,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 5 numaralı Tozan şeklinde 1200'ü 3 numaralı Mert Kalın az farklı liderliğe geçiyoruz. Hilal Zaman ikincilikte takipte. 1 boy kadar geride bariyer dibinde üçüncülükte kaldı Burning Fancy. Onun 1,5 boy kadar gerisinde dördüncülükte No Risk El Mori. 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Besleney. 12 boy kadar gerisinde 5 numaralı Tozan şeklinde açık grup 1 mücadele olan Malazgirt koşusunda son 600'e doğru ilerliyoruz. 3 numaralı Mert Kal koşunun liderliğini yapıyor. Fark 1-1,5 boy kadar. Dışarıda Hilal El Zaman ve bariyer dibindeki Burning Fancy 2 ve 3 olarak takipteler. Bu ikinin 1,5 boy kadar gerisinde dördüncülükte yerini korudu Norris El Mori. Buralarda içeriden Tozan, dışından 1 numaralı Beslene'nin çabalarıyla son viraj dönülmek üzere. Mert Kal koşunun liderliğini yapıyor. Buralarda ikinciliğe 2 numaralı Hilal El Zaman sokuldu. Bariyer dibinde Burning Fancy. Ortadan 4 numaralı Norris El Mori. Onun dışından 1 numaralı Beslene'nin çabalarıyla son 400'e doğru yaklaşıyoruz. 5 at önde buluştu. Farklar hızla eridi. Pistin ortasında Norris El Mori var. İçeriden Hilal El Zaman'ın en dış kulvardan Beslene'nin aralardan yol bulma uğraşındaki 5 numaralı Tozan'ın çabalarıyla son 200'e doğru giderilirken rakiplerinden ayrılan Norris El Mori farkı 2 boya kadar çıkardı. Geride 6 numaralı Burning Fancy'nin çabaları var. Son yüzü farkı açarak önde geçen Norris El Mori açık grup 1 Malazgirt koşusunu kazanıyor. 6 numaralı Burning Fancy ikinci. 2 numaralı Hilal El Zaman üçüncü. 1 numaralı Besleney koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Günün 6. koşusu olan açık grup 1 mücadele. Uluslararası Malazgirt koşusunu 4 numaralı Norris El Mori, jokeyi Richard Hills'la kazandı.